Herkese merhabalar. Gelin teli çiçeğimiz, mercan çiçeğimiz budandıktan sonra nasıl olduğu ile ilgili mesaj atmışsınız. Onunla ilgili bir geri dönüş ihtiyacı duydum. Evet, gördüğünüz gibi budamış olduğumuz mercan çiçeğinin son hali bu. Tam mevsimi gördüğünüz gibi. Kamerada biraz daha turuncu gözüküyor ama kan kırmızısı rengi ve artık çalı formuna geçti. Kışın budadığımız mercan çiçeklerinin şu anda en güzel zamanları. Burada da aynı şekilde görebilirsiniz. Evet, budadığımız çiçekleri şöyle göstereyim. Artık bunlar tam bir çalı formuna geçti. Bahçenizin kenarına bunlardan ekebilirsiniz. O kadar hızlı tutuyor ki e, hızlı çoğaltıp her yere ekebilirsiniz. Küçük bir daldan e, bir sezonun sonunda her yere e, ek, çoğalmış olur. Tekrar önceki videolarda göstermiştim ama şimdi tekrar göstereyim isterseniz. Bunlar mevcuttaki dallarından, şuradaki eklem yerlerinden e, hızlı bir şekilde tutuyor. Şöyle göstereyim. Bakın mesela şu. Bakın tutmuş. Çiçeği bile var. Bunu kopardığınızı düşünelim. Şöyle toprağın üstüne yatırdığınızda bu eklem yerlerinden kolaylıkla e, çoğalıyor. Hızlı olduğu için tercih edebilirsiniz. Bu da aynı formda. Çok hızlı e, çoğalabilen. Bu da aynı şuradan gördüğünüz benim koparmıştım. Eklem yerlerinden kırdığınızda bunlar da aynı şekilde hızlıca çoğalıyor. E, evinizin böyle e, bahçenin kenarında e, çit gibi e, bir form oluşturmak isterseniz ikisi gerçekten tercih edebilirsiniz. Mesela şuraya denemiştim. E, şöyle bir tane dalı yatırdım, ektim. Bakın zaten yattı, şöyle uzunlamasına yatırmıştım. O yüzden şimdi e, formu çiçek açmış bir şekilde görüyorsunuz. E, bu neredeyse şöyle bir, bir buçuk aya kadar daha da hızlı bir e, çalı şeklini almaya başlar. Buradakileri mesela şöyle kenarlara tutturduğumuzda şurada görün. Bakın gördünüz mü? Ufacık bir yeri değsin yeter ki. Bakın.
Yani bir kökün altını düşünün. Yani bunlar değdiği için e, kaç tane kök var. O yüzden evinizi e, bunlardan ekebilirsiniz. Saksıda olmaz mı? Olur ama büyük e, boyutlu bir saksı ekerseniz e, tam tutulum sağlar. E, çatlayabilir saksınız. Ama e, kesinlikle benim tercih edeceğim bir çiçek. Kırmızısını yakından da bir görseniz fevkalade. Benim en çok tercih ettiğim bahar çiçeklerinden. Aynı şekilde. Bunun beyazı da varmış. Ee, beyaz formatı da varmış ama ben e, internette gördüm ama e, denk getiremedim. Beyazı ama kırmızısı daha e, bahar rengi olduğu için tercih edebilirim. Evet. Mercan çiçeği budandıktan sonra nasıl çalı formuna geliyor? Sizlerle paylaşmak istedim. İnsan keserken belki, bu da lavanta. Bunu da budamıştık. Budadık ve tutturduk. Düşünün yani şöyle. O da öyle. İnsan kıyamıyor başta kesmeye ama ne kadar düzgün biçilirse o kadar e, güzel ve bol çiçek sağlamış oluyoruz. Bunlar şimdi artık açacak. Bazıları açmış, bazıları açmamış. Evet, benden bu kadar. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.